Tepebaşı Belediye Meclisi'nde de gündem depremdi. Karşılıklı yapılan konuşmalar, tartışmaları beraberinde getirdi.
E,
Tepebaşı Belediyesi Şubat ayı olağan meclis toplantısı ikinci birleşim birinci oturumu Başkan Ahmet Ataç başkanlığında gerçekleştirildi. Önceki toplantıda komisyona gönderilen on iki gündem maddesi oy birliğiyle kabul edildi. Mecliste gündem dışı altı Şubat Kahramanmaraş depremleri üzerine yapılan konuşmalardaysa AK Parti grubu üyeleri yerel yönetimlerin eksikliklerini dile getirirken C H P üyeleri ise iktidarın yapması gerekenler üzerinde eleştirilerde bulundu. altı Şubat Kahramanmaraş depremlerinin yıl dönümü nedeniyle gündem dışı söz alan AK Parti Tepebaşı Meclis Üyesi Ahmet Sivri, Tepebaşı Belediyesi'ne yönelik eleştirilerde bulundu.
Böyle günler siyaset üstüdür. Ama sorumluluk da tam olarak bu günlerde hatırlanır. Deprem gerçeği bu ülkenin kaderi değil, ihmallerin sonucudur. Yerel yönetimlerin de aynaya bakması gerektirir. Açık konuşalım. Eskişehir'de yıllardır yönetimde olan C H P'li belediyeler, kentsel dönüşüm ve şehri yönetim, şehri depreme dirençli hale getirme konusunda maalesef güçlü bir irade ortaya koyamamıştır. Riskli yapı stoğunun dönüştürülmesi, zemine uygun planlama, afet hazırlığı, toplanma alanları, dirençli şehir vizyonu, bunlar artık ertelenebilecek başlıklar değildir. Ama biz yıllardır daha çok vitrin projeleri, daha çok günü kurtaran işler gördük. Bugün Eskişehir hala ciddi bir dönüşüm hamlesi bekliyorsa bu bir eksikliktir. Ve bu eksiklik yerel yönetimlerin sorumluluğundadır. Bakınız, iktidarımız TOKİ eliyle Türkiye'nin dört bir yanında yüz binlerce konut üretmiş, deprem bölgelerinde dört yüz elli beş bininci konut hak sahiplerine teslim edilmiş, şehirleri yeniden ayağa kaldırmak için gece gündüz çalışmıştır.
Meclis üyesi Sivri'ye yanıt veren Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç ise bu ülkeyi yıllardır yöneten hangi iktidardır diye sorarak şunları ifade etti.
Bu ülkeyi yıllardır yöneten hangi iktidardır?
AK Parti iktidarı.
İkincisi efendim,
AK Parti iktidarı Sayın Başkanım.
deprem ne zaman oldu?
iki bin yirmi üçte oldu.
Yani onun cevabı o kadar net. Peki imar barışı nasıl bir katkıda bulundu depremlere?
Başkan sınav mı yapıyorsunuz? Söyleyin.
Ben?
Sınav yapıyor musunuz? Söyleyin.
Hayır, hayır. Yani o kadar güzel konuşma yapıyor, bunlara da cevap ver.
Ben ne bileyim. Bilmiyordur belki.
İmar barışı, imar barışını biliyor musunuz?
Hani ben, bilen biliyordur, bilmeyen bilmiyordur. Siz ne söylemek istiyorsanız söyleyin.
Hayır, imar, imar barış biliyorsunuz e,
Birden Yılmaz hocamız aklıma geldi. Sınav yapar gibi.
iki bin on yedi, iki bin on yedi Aralık son tarihiydi. E, ama ondan sonra da devam etti. E, Daha sonraki e, yapılanlara uyandı e, kişiler onları iptal etti. Onların e, ne diyeyim e, işlemlerinin yapılması da belediyelere yükledi. Böyle bir e, tutarsızlık. Yani imar barışı e, deprem bölgesinde birçok e, yıkılan binanın vebalidir yani.
C H P Grup Başkan Vekili Atilay Dalgıç ise hükümetin deprem konusunda hiçbir hazırlık yapmadığını belirtti.
Hükümet hiçbir şey yapmadığını biz Kahramanmaraş depreminde gördük. Kar, bir, bir saniye ya. Kahramanmaraş depremi
Lütfen birbirinizi kesmeyin arkadaşlar. Sonra cevap isteyin, veririm ben size.
yarın altı Şubat Kahramanmaraş depreminin üçüncü yıl dönümü. Kahramanmaraş'tan Hatay'a kadar on bir ili etkileyen depremde elli binden fazla insanımızı kaybettik. Binlercesi yaralandı ve binlercesi evini kaybetti. Bu büyük acıyı tüm ülke olarak yaşadık ve yaşamaya devam ediyoruz. Tüm kaybettiklerimize rahmet, kalanlara da tekrar geçmiş olsun diliyoruz. İlk andan itibaren tüm Türkiye yardıma koştu ve bu millet zor zamanlarda bir araya gelebilmenin örneğini bir daha gösterdi. İlk yola çıkanlardan birisi de Tepebaşı Belediye'mizdi.
AK Parti Tepebaşı Belediye Meclis Grup Başkan Vekili Mehmet Şimşek ise hükümet hiçbir şey yapmamış deniyorsa bu en hafif tabiriyle vicdansızlıktır şeklinde konuştu.
Afetlerin siyaseti olmaz, her iki taraf için de söylüyorum ama Atilay Bey her şeyi siyasete çekmeye alışkanlık ettiği için bazen şüphe ediyorum aynı ülkede mi yaşıyoruz diye. Yani Bulgaristan'dan, Yunanistan'dan, Hollanda'dan büyük bir bölgede yaşanan bir doğal afette hükümet hiçbir şey yapmadı demek bir, yani en ufak bir tabiriyle vicdansızlıktır yani. Daha fazla da bir şey söylemek istemiyorum. Şimdi burada e, deprem bölgesinde yapılanları saymakla kimsenin eline bir şey geçmeyecek ama hani doksan dokuz depreminde iki ay görevli olarak çalışan biri olarak söyleyeyim. Ee, örnek veriyor ya, doksan dokuz depreminde askerler şu kadar çıkarttı, şimdi bu kadar çıkarttı diye. doksan dokuz depreminde AFAD harici hiçbir arama kurtarma ekibi yoktu ülkemizde.